Ee, skolyoz, spinal deformiteler içerisinde en sık karşılaşılan ve ilerleyen evrelerde son derece ciddi duruş bozukluklarına neden olan üç boyutlu omurga deformitesi. Bu deformite, omurganın yapısal bozukluğundan kaynaklı olarak ortaya çıkabileceği gibi omurganın dış sebeplere bağlı olarak da gelişebilir. Biz fizyoform olarak yapmış olduğumuz fiziki ve fonksiyonel testleri hastadan istediğimiz X-ray ve M R görüntüleriyle destekleyerek hastaya özel tedavi programını belirliyoruz. Biz tedavimizde yaşı, cinsiyeti, derecesi ve semptomlarını göz önünde bulundurarak kişiye özel tedavi programları hazırlıyoruz. Bu tedavi programlarını hazırlarken skolyoza özel üç boyutlu tedavi metotlarından özel eğitimler aldığımız S E A S ve Schroth yaklaşımlarını tedavimizde kullanıyoruz. Siz de çocuğunuzda ya da kendinizde yapısal farklılıklar gözlemliyorsanız en yakın zamanda sizi İzmir Fizyoform Şubesi'nde bekliyoruz.